Hepinizin gördüğü gibi olağanüstü bir birikimin burada sular seller gibi akışını izledik. Bu bilgilerinizden dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sunumunu yapmak üzere Veli Doğanay e, arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum. Kürsüye davet ederken de kısaca kendisiyle ilgili, özgeçmişiyle ilgili bilgileri vermek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç Bolu Gerede doğumlu. bin dokuz yüz doksan beş yılı Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Ekonometri bölümünden mezun. iki bin üç iki bin yedi yılları e, arasında gelir uzman yardımcılığı görevinde bulunmuş, e, Ankara Vergi Dairesi Başkanlığı'nda. iki bin yedi yılında yeterlilik sınavını vererek gelir uzmanı olarak atanmış. Halen Gelir İdaresi Başkanlığı'nda e, elektronik ticaretin izlenmesi ve ödeme sistemleri müdürü olarak görev yapmakta. E, Veli Bey bizlere özel entegrasyon yöntemleriyle ilgili, yanlış ifade etmiyorum zannedersem, e-fatura ile alakalı bu konuda bilgi verecek.
Özel entegrasyon.
Buyurun Sayın Veli Bey.
Değerli üstadlarım, sayın başkanlarım, değerli katılımcılar, hepinize saygılar sunuyorum. Benim ismim Veli Doğanay. Gelir İdaresi Başkanlığı Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Başkanlığımız bünyesinde yürütülen elektronik uygulamaların geliştirilmesinde de aktif olarak görev almaktayım. Başkanımız sunumunda elektronik fatura uygulaması ile ilgili e, ana noktalara değindi. Hatta e, elektronik fatura uygulamasının kullanım yöntemlerinden e, portal yöntemiyle entegrasyon yönteminin e, ve özel entegrasyon yönteminin e, açıklamalarına değindi. Sunumunda portal yöntemiyle özel, en normal entegrasyon yönteminin bazı sıkıntılarından e, bahsetti. Şimdi tüm dünyadaki elektronik fatura gelişmeleri incelendiğinde dünyadaki gelişimin e, özel entegratörler, yani servis sağlayıcılar ya da bizim Türkçeleştirecek olursak elektronik fatura hizmet sağlayıcılar aracılığıyla yürütüldüğü görülmekte. Neden böyle bir yol tercih edildi? Neden e, Gelir İdaresi Başkanlığı tek merkezden tüm mükelleflerin ihtiyaçlarını karşılayan bir portalı sunup da herkesi buraya kaydetmiyor? Bu e, çözüm olarak herkesin aklına gelen bir fikir, ancak e, bu çözümün teknik olarak bazı sıkıntıları var. Bir defa e, mükellefler e, büyüğü küçüğü çeşitli ölçeklerde, in, uluslararası mükellef ölçekte çalışan mükellefler var. Kurumsal nitelikte çalışan mükellefler var. Bireysel nitelikte çalışan mükellefler var. Mükellefler bu kadar çeşitli olduğu için bunların faturalaşma ihtiyaçları da çeşitli. Faturalaşma ihtiyaçlarının çeşitli olması bunların çeşitli sektörlerde çalışıyor olmalarından kaynaklanıyor.
Ve bu çeşitli sektörlerde kullanılan faturalarda farklı farklı bilgilerin taşınması gerekiyor. Bu farklı faturalı bilgilerin taşınması da sistemin sürekli güncel olarak tutulması anlamına geliyor. Bizim Gelir İdaresi Başkanlığı olarak tüm Türkiye'deki sektörleri ve iş kollarını kapsayan bir fatura modelini dinamik olarak kamu gücüyle ayakta tutmamız e, teknik olarak mümkün değil. Bunu e, gerekli dinamizmi sağlayan uzmanlaşmış faturalaşma, faturalaşma konusunda uzmanlaşmış kurumlara devretmemiz gerekiyordu. Bu nedenle dört yüz yirmi bir numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile özel entegrasyon yönteminin yolu açıldı. Özel entegratörler, e, başkanımızın da belirttiği gibi faturalaşma konusunda uzmanlaşmış kurumlar. Bunların, e, bazı standartları, bazı yeterlilikleri sağlaması gerekiyor ki mükelleflere bu hizmeti verebilsinler. Öncelikle özel, özel entegrasyon yöntemi nedir diye bir tanım yapacak olursak, e, faturalaşma konusunda uzmanlaşmış bir kurumun, e, başka mükelleflerin de faturalarını göndermeye ve almaya, e, kendi sistemini başkanlık sistemine entegre ederek hizmet vermesi. Özel entegratör de bu hizmeti veren kurum oluyor. Çok, e, karıştırılan bir husus, entegrasyon, özel entegrasyon ayrımının ne olduğu. Entegrasyon yönteminde mükellef kendi sistemini başkanlık sistemine entegre ederek bu uygulamayı kullanıyor. Özel entegrasyon yönteminde de araya özel entegratör sistemi girdiği için fatura gönderme ve alma işlemini bu özel entegratör sisteminden gerçekleştiriyor. Şema, şematize edecek olursak, e, şu andaki fatura, elektronik fatura uygulamasının işleyiş tarzını en tepede elektronik fatura portalını görüyoruz. Elektronik fatura portalında mükelleflere bizim sağladığımız arayüz vasıtasıyla, e, fatura gönderme ve alma hizmeti veriliyor. Bu manuel bir hizmet. Burada posta kutusu gönderici birimler, e, bizim sistemimizde tutuluyor. Mükellefler bize başvuru yaparak buna kaydoluyorlar. Ancak, e, fatura düzenlemede, e, manuel bir sistem olduğu için yavaş ve etkin olmayan bir sistem söz konusu. Bu, e, elektronik fatura portalını her zaman söylediğimiz gibi biz küçük işletmelere tavsiye ediyoruz. Eğer bu portal yöntemini büyük işletmeler kullanmayı düşünüyorsa, e, başkanımızın da belirttiği gibi gelecekte sıkıntı karşı, sıkıntıyla karşılaşmaları muhtemel bir durum. Bir diğer, e, yöntem entegrasyon, entegrasyon yöntemi. Entegrasyon, e, yönteminde mükellefler kendi sistemlerini başkanlık sistemine entegre ederek, e, elektronik fatura uygulamasını kullandıklarını söylemiştik. Entegrasyon yöntemini kullanmak için mükelleflerin, e, başvuruların entegrasyon yöntemiyle yapmaları gerekiyor. Bir bilgi işlem sistem raporu düzenlemeleri gerekiyor. Bu bilgi işlem sistem raporunda, e, sahip oldukları yazılım ve donanım yapısını, faturalaşma süreçlerini, e, iş güvenliklerini, kesintisiz hizmet sağlama noktalarını ve diğer, e, elektronik fatura süreçleriyle ilgili her türlü ayrıntıyı değinmeleri gerekiyor. Artı, e, entegrasyon yöntemini gerçekleştirmek için, e, bir de yazılım geliştirmeleri gerekiyor. Bu yazılımı gerçekleştirmeleri için mükelleflerin, e, bir yıllık bir süresi var. Ancak, e, zorunlu kapsamda olan mükelleflerin, e, tebliğde belirtilen bir Ocak iki bin on dört tarihine kadar bu yazılımı geliştirme zorunlulukları var.
Hazırlıklarını yapan mükellefler e, bu entegrasyon yöntemini kullanmak için e, başkanlığımıza başvuru yaparak bitirdiklerine dair bize bir mesaj atıyorlar. Biz e, sistemimizdeki logları tarayarak mükellefin entegrasyon yöntemini başarıyla kullanıp kullanamayacağına dair logları kontrol ediyoruz. Ve eğer mükellef başarılıysa yazı, yazı ile e, entegrasyon, e, entegratör olma iznini kendilerine veriyoruz. Bu yazımız tarihi itibariyle de canlı ortamda gerçek faturaları düzenleyip almaya başlıyorlar. Özel entegratör yönteminde ise e, aracı bir kurumun araya girdiğini söylemiştik. Şimdi bu konu hakkında e, ayrıntılı açıklamalarda bulunacağız. Ancak e, özel entegrasyon yöntemini açıklamadan evvel özel entegrasyon yönteminin bazı avantajları var. Bu avantajlar diğer iki kullanım yöntemine göre ortaya çıkıyor. Bu avantajların neler olduğuna kısaca bakacak olursak, öncelikle e, entegrasyon yöntemini seçen mükelleflerin yedi yirmi dört bir sistem kurma, çalıştırma ve bunu ayakta tutma zorunluluğu var. Dolayısıyla bu zor bir işlem, e, pahalı bir işlem, ilave personel çalıştırması gereken bir işlem. Mükellefler özel entegrasyon yöntemini seçerek bu işlemi, yani e, sistemi çalıştırma ve ayakta tutma işini özel entegratöre yüklemiş, yüklemiş oluyorlar. Artı mükellefler özel entegratörü seçerek e, mevcut donanımlarına ilave donanım satın alma ihtiyacı sırf faturalama için gerekmiyor. Donanım ihtiyaçlarını da e, gerek saklama yönünde olsun, gerekse e, sunucular bazında olsun bu işlemleri de e, özel entegratöre yaptırıyorlar. Bir diğer e, avantajı, herhangi bir yazılım geliştirmek zorunda bulunmuyorlar. Çünkü yazılımlar e, özel entegratör tarafından e, mükellefin kendisine sağlanıyor. Bir diğer avantaj, e, ilave bilgisayar mühendisi ya da bilişim personeli çalıştırmak e, zorunda kalmıyorlar. Çünkü profesyonel olarak bu bilişim personeli çalıştırma hizmetini de yazılım ve donanım altyapısı dahilinde özel entegratörün kendisinden alıyorlar. En önemli noktalardan bir tanesi kesintisiz e, iş sürekliliğini sağlama olayı. Bunu da özel entegratör sağladığı için mükellefe bunu sağlama zorunluluğu ortaya çıkmıyor. Bir diğer avantaj, herhangi bir doğal afet ya da herhangi bir mücbir sebep ortaya çıktığında ve faturalama sürecinin kesintiye uğraması durumunda bir alternatif felaketten kurtarma merkezi kurma zorunluluğu bulunmuyor. Özel entegratörler bu hizmeti de kendilerine sağlıyorlar. Bir diğer avantaj, sert, mükellef için sertifika alma, test yapma, rapor hazırlama, bildirim yapma zorunlulukları ortaya çıkmıyor. Bu, bu zorunlulukların hepsini mükellefler özel entegratörden e, kendileri faydalanarak e, sağlamış oluyorlar. dört yüz yirmi bir numaralı tebliğ getirilen bir e, yenilikten bahsetmişti başkanımız. Elektronik fatura saklama hizmeti. Özel entegratörler aynı zamanda saklama hizmeti de verebilen kurumlar. Bunu başkanlığımıza bir e, dilekçeyle başvuru yaparak e, yapılarında herhangi bir değişikliğe yer açmadan bir test yaparak bu saklama yetkisini de alabiliyorlar. Dolayısıyla mükellefler saklama iş, işlemlerini de özel entegratör veya saklamacı kuruluşlara yaptırabiliyorlar.
Elektronik ortamın en önemli sorunu elektronik ortamda güvenliğin sağlanması. Aslında elektronik ortam dediğimizde güvenlik her şey demek. Ee, biz üstün üst düzeyde, en üst düzeyde bir güvenlikli sistemin kurulmasını özel entegratörün kendisine zorunlu tuttuk. Bunlar da bu sistemi gerek standartlara bağlı kalarak gerekse bizim yapacağımız denetimlere hazır olarak e, kurdular ve kurmaktalar. Şu anda halen e, çalışan kurumlar var. Bir diğer avantaj, biz sadece fat- elektronik fatura üzerine konuşuyoruz ama ticari hayatta kullanılan e, sipariş, teslim, alındı gibi veya da haberleşme belgeleri gibi bazı ticari nitelikteki belgelerin de bu özel entegratör sisteminden faydalanılarak e, taraflara iletilmesi söz konusu. Bu böyle bir avantajdan da böyle bir avantajdan da e, yararlanmaları özel entegratöre geçiş yaptıklarında ortaya çıkıyor. Bizim e, geçmi, geçtiğimiz ay e, G İ B sitesinde ve elektronik fatura sitesinde yayınladığımız e, yeni bir uygulama var. Elektronik arşiv uygulaması diyoruz biz bu uygulamaya. Elektronik arşiv uygulamasında nihai tüketicilere ve elektronik fatura uygulamasına henüz kayıtlı olmayanlara fatura düzenlenmesini sağlayan bir uygulama. Nihai tüketicilere de bu uygulamayla elektronik faturanın e, önü açılmış olacak. Şu anda e, tebliğ taslak niteliğinde kamuoyundan e, geri beslemelerin, feedbacklerin alınması bekleniyor. Önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu tebliğin e, yasalaştığı, e, mevzuata girdiğini göreceğiz. Elektronik uygulama, e, arşiv uygulaması e, taşıdığı bu nitelik itibariyle elektronik fatura uygulamasının çok daha üzerinde bir fatura sayısına sahip. Böyle bir imkanı e, açtığımızda tasarruf olarak gerçek değerlerin ortaya çıktığını göreceğiz. E, şu anda elektronik fatura kayıt sistemi dediğimiz bu telekomünikasyon sektöründeki beş firmanın kullandığı sistemi özet olarak ifade edecek olursak tüm mükelleflerin kullanımına açmış olacağız elektronik arşiv uygulamasıyla. Tabii bu uygulamayı kurmak ve işletmek e, kompleks ve pahalı bir sistem e, kurmayı gerektiriyor. Biz e, başkanlık olarak tebliğde yaptığımız düzenlemelerde, daha doğrusu taslakta yaptığımız düzenlemelerde bu hizmetin de özel entegratör üzerinden alınmasının önünü açıyoruz. E, İnşallah yasalaştığında arşiv uygulamasına da geçtiğimizde elektronik faturanın bir diğer e, önemli e, tarafı olan B iki C dediğimiz nihai tüketicilere de e, düzenlendiğini göreceğiz. Özel entegratörler e, ile mükellef nasıl bir ilişki içerisinde bulunacak ya da özel entegratör e, mükellefe nasıl bir hizmet verecek? Şimdi teknik olarak e, bunu bir kısaca değinecek olursak, özel entegratörlerin e, mükelleflere ile aralarındaki bağlantıyı bir web tabanlı yazılımlarla, iki E R P sistemlerinin entegrasyonuyla ya da diğer yöntemler diyeceğimiz üçüncü yöntemlerle yapacaklar. Burada E R P dediğimiz e, tanım e, mükellefin yazılım ve donanım yapısıdır ya da elektronik ortamda tuttuğu bilgilerin bulunduğu yerdir. Yani kendi sistemidir.
Öncelikle web tabanlı yazılımları inceleyecek olursak, e, web tabanlı yazılımlar bizim e, elektronik fatura portalı gibi özel entegratörün müşterisine sunduğu bir portal. Burada anlaşma yaptığı müşterisine bir şifre ve kullanıcı adı veriyor. Mükellef bu şifre ve kullanıcı adıyla özel entegratörün portalına giriyor. Orada sunduğu araçlarla elektronik faturasını düzenleyip e, gelir idaresi üzerinden alıcıya gönderebiliyor. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. E R P sistemleri ise e, daha e, kompleks bir bağlantı modeli. Fakat e, büyük işletmelerin daha çok kullandığı bir model. E R P sistemleri farklı kanallarda, farklı şehirlerde ya da farklı lokasyonlarda bulunan bilgi işlem sistemlerinin tek noktadan özel entegratörün sistemine entegre olmasını ifade ediyor. Yani mükellef mevcut iş akışını hiç değiştirmeden otomatik olarak fatura bilgilerinin özel entegratöre aktarılmasını ifade ediyor. Tabii E R P çözümü diğer yöntemlere göre biraz daha e, pahalı ve zahmetli bir çözüm olduğunu e, ifade etmemiz gerekiyor. E R P entegrasyonunda e, karşılaşılan e, önemli bir durum. Çünkü mükellefler e, çeşitli muhasebe yazılımları kullandığı için örneğin A, B, C, X, Y, Z firmalarına ait ticari muhasebe yazılımları kullanıyorlar. Bu muhasebe yazılımlarının hepsinden farklı türde ya da farklı yapıda fatura bilgileri oluşuyor. Özel entegratör burada bu farklı bilgileri format dönüşümü dediğimiz ana işlevini yerine getirerek U B L, U B L standartındaki faturaya çeviriyor. Bu faturayı da Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden alıcıya iletiyor. Yani bu akışta da farklı yazılımların Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden e, alıcıya iletildiğini görüyoruz. dört yüz yirmi dört numaralı tebliğ ile e, getirilen bir yenilik var. Bu da e, devrim niteliğinde yapılan bir yenilik. Bugüne kadar her mükellef kendi faturasını kendi imzalardı. Fakat elektronik ortamda karşımıza çıkan bir zorunluluk, her mükellefin kendi faturasını bizzat kendi imzalaması sistemleri hız olarak çok düşürüyor. Bu nedenle dünyada ve Avrupa Birliği'nde uygulanan e, servis sağlayıcının imzanın da geçerli kabul edilmesiyle sistemlere bir hız kazandırılması gerekiyor. Biz de bu paralelde dört yüz yirmi dört numaralı tebliğde eğer mükellef özel entegratörle anlaşırsa özel entegratörün mali mührünü kendi faturaları üzerinde kullanmasının önünü açtık. Ee, böylelikle elektronik faturanın önünde teknik olarak bariyer olarak görülen bir husus giderilmiş oldu. Ee, artık e, özel entegratörler e, sahip oldukları e, mükelleflerin faturalarını imzalayarak toplu halde gönderme imkanına da kavuşmuş oldular. Tabii bunun için özel entegratörle mükelleflerin aralarında yapacakları sözleşmelerde faturasının özellikle özel entegratörün mali mührüyle imzalanıp gönderilmesine izin vermesi gerekiyor. Bu önemli bir nokta.